Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den birbirinden güzel harika kareleri sizler için paylaşım ediyorum arkadaşlar. Günlük hayatında da oldukça mutlu ve güzel hayatları olan Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem görüntüleri sizler için paylaşım ediyorum arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte oldukça güzel kareler paylaştılar. Erkenci Kuş dizisi döneminden sevgili olan bu ikilinin her zaman yeni kareleri, yepyeni aşk dolu fotoğrafları çıkmaya devam ediyor. Ben de sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yepyeni hangi dizi hakkında bizden bilgi istiyorsanız da lütfen yorum kısmında yorumlarınızı yazınız. Sizlerin yorumlarınız benim için çok önemli. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.